Bir hayvanı sahiplenmek dünyanın en güzel duygusu. Bakın, yıllarca iyi ve kötü günde birlikte oluyorsun. Eksikliğini, hatanı yüzüne vurmuyor. Dedikodunu yapmıyor. Dostluğunu paylaşıyor. Yalnızlık duygunu gideriyor. E, oyunlarıyla dertlerini unutturuyor. Moralin bozukken yaptığı birkaç hareketi sayesinde neşeleniyorsun. E, pek çok dostun vefasızlık göstermişken ondan asla vefasızlık görmüyorsun. Yalanına şahit olmuyorsun. Kandırmıyor seni. Aldatmıyor seni. E, kızdığın zamanlar sana küsmüyor. Yani ufacık bir ödüle büyük tezahürat yapıyor. Üzüntünü, neşeni fark ediyor. Ona göre davranıyor. Sen onu seviyorsun ama bakıyorsun ki o seni senden daha çok seviyor. Yani hem karşılıksız hem de canını göz kırpmadan sana veriyor. Senin için verecek kadar seviyor. Yani kısacası hiçbir insandan görmeyeceğin sevgiyi, dostluğu bize o yaşatıyor. Belki de yaşlandığımız zaman ve etrafımızda kalan tek dostumuz da o olacak.
Hayvan çok seven birisini tanıyorsanız bilin ki gözü yaşlıdır onun. Herkesten çok ağlar. Hayvan çok seven insanlar haddinden fazla duygusal insanlardır. Çünkü hayvanların çaresizliği, masumiyeti çok ağlatır. Yağmur yağarken siz camın kenarında oturup ne güzel yağıyor deyip kahvenizi içerken hayvan seven dertlenir. Ne yapacaklar şimdi? Başkalarını nereye sokacaklar diye diye bakar yağmura. Öyle çok severdim. Kar yağsın, kış gelsin diye dua ederdim. Ne zaman ki onları fark ettim, işte o zaman işler değişti. Fırtına varmış, ağaçlar sökülmüş, çatılar uçmuş, cama koşup